Arabayla şuraları çıkalım iyice. Turlayalım.
Osman abicim çok teşekkürler, hallettik.
Varmış mı?
İki oda varmış, birini biz aldık.
Tamam.
Yeni gelin.
Yeni gelindeyiz. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz abi.
Peki çok çok teşekkürler ilginize, alakanıza.
Ne demek abi, ne demek ya?
Tamam, sağ olun.
Görüşmek üzere.
İlginize, alakanıza çok teşekkür ederiz.
Yukarıda da var ama o altta
Yok, bu, bu memnun olduk. Odayı da gezdik. İki oda kalmış zaten. Birini biz aldık.
Ya zaten bir gece kalacağız.
Bir gece var.
Ha? Öyleymiş. Evet.
Evet sevgili arkadaşlarım, bugün iki Eylül iki bin yirmi bir günlerden Perşembe. Selamlar. Nasılsın abim? İyi misin? Demir gibi. Maşallah. <laughs> Maşallah. Tevellüt.
Kırk beş.
bin dokuz yüz kırk. Oo, sen benim abimsin ya. Sen benden dört yaş büyüksün. Dört yaş büyüksün. Allah uzun ömür versin, sağlıklı ol. Sağlık. Maşallah. <laughs> Maşallah.
Soğusun. Benim dolabımda.
Var mı odada dolap?
Şeyde var dolap.
Ha, evet.
Kadının mutfağında.
Bak bu ev de güzel Ayfer.
Hı hı. Hı.
Bu da bu taş. Ben şahsen bunu tercih ederim verseler mesela.
Sahipli.
Evet de yani bu da güzel.
Buralar sahipli.
Bak eski
Buraları düzeltmek, baksana, restore ediyorlar.
evlerden.
Yan tarafı tuğlaları, tuğlaları dikmişler.
E tabii canım, tadilat. Tadilat, tadilat, dekorasyon, tadilat. İşte buradan çıkıp da gideceğiz arabayla.
Hı hı. Şuraya gel.
Evet, şu anda e, İzmir'in Ödemiş ilçesinin Birgi kasabası mı oluyor?
Yayla.
Yaylası mı?
Hmm.
Birgi yaylasından e, bir eski konaktan sevgiler.
Evet. Buranın meşhur e, evleri tamamen taş. Taş konaklar olduğu için her yer, oteller, evler, her yer taş.
Taş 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 yapmışlar, evet.
Taştan yapılmış.
Evet, şöyle bir dolaşıyorum.
Eski usul.
Şöyle bir.
Ay bu hayvanlar beni çok seviyor. Demin arabaya gittim. Yiyecekler onu maşallah.
Bak kedi geldi. Ah.
Niye çırmakladın sen?
<laughs>
Elimi çırmakladı bak sen. Şşş, bak terbiyesize. Tık etti elimi atıverdi. Allah Allah. Kız mı erkek mi o? Vallahi kız herhalde. Ana kıskandı. <laughs> Ben oturdum masaya diye.
Tırmaladı mı?
Tık etti. Neyse tırmalamamış. Hemen pıt pati attı.
Bir şey mi vermemi bekledi acaba? Evet Necip Bey.
Günaydın Ayfer Hanım.
Günaydın.
Ee, biz şu anda İzmir vilayetimizin Ödemiş ilçesinin bir Birgi kasabasında, daha doğrusu yayla diyelim, yaylasında.
Birgi kasabası. Yayla o bunların yaylası.
Ee, neresiydi buranın adı?
Birgi.
Yeni gelin evi.
Bu, buranın adı, efendim?
Yeni gelin evi bir.
Yeni Gelin Evi, tamam.
Yeni gelin evi.
Şöyle bir hatıra çekiyorum ki
Tabii ki tabii ki çekebilirsiniz. Şey, yumurtanızı nasıl alırsınız? Karıştırarak mı pişirelim, göz göz mü kalsın?
Vallahi yağda eğer yaparsanız memnun olurum.
Yağda olacak zaten de.
ya da olsun.
Yağda olacak da hani göz göz mü kalsın?
Ha, göz göz kalsın.
Karıştıralım. Tamam.
Ha,
Göz göz olsun, evet. Tamam, teşekkürler.
doksan dokuz.
üç Eylül değil mi bugün? He?
Evet. İzmir'in kurtuluşu
altı Eylül değil mi? altı yedi Eylül.
yedi Eylül Aydın, dokuz Eylül İzmir. yedi Eylül Aydın'ın kurtuluşu, dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu.
Ha, iki gün var arada.
Evet.
Yani Adana, pardon, bu şuna benziyor.
Adana beş Ocak
Adana beş Ocak, Mersin dört Ocak gibi.
gibi. Burası da üç Eylül. Ödemiş, Tire, buralar üç Eylül.
Ha, üç Eylül.
Onun için, onun için anons ediyor.
Buraları daha önce kurtarmışlar. Evet.
doksan dokuzuncu yıl dönümü.
Evet Ayfer Hanım, bugün de günlerden üç Eylül iki bin yirmi bir Cuma.
Cuma. Cuma. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, cumalar mübarek olsun.
Amin cemi cümlemize canım.
Bugün Ödemiş'in kurtuluşu.
Evet.
Ödemiş'in kurtuluşuymuş, evet.
üç Eylül.
yedi Eylül Aydın'mış, dokuz Eylül'de İzmir'miş.
dokuz Eylül İzmir. Evet.
Bizim orada da dört Ocak e, Mersin, beş Ocak Adana. <laughs>
Afiyet olsun.
Atatürk'ümüz ve şehitlerimizi. Necip Bey buyurunuz. Buyurunuz olsunuz. Kahvaltımız.
Evet.
Buyurun. Şimdi pişi de gelecek. Necip Bey buyurun.
Geliyoruz.
Ben başlayayım mı?
Evet. Geliyorum.
Evet.
O güzel oluyor. Bir bakalım ne yapmışlar.
Aa, bunun gözünün biri sakat mı?
Sen bir şey vereceksin zannediyor. Bir dakika.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün üç Eylül iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Kaldığımız butik otelden ayrılıyoruz. Neydi? Yeni Gelin Oteli.
Evet.
Hatırası. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve de yola çıktık. Burası neymiş? Bak buraya. Migros, Migros'un şeyi deposu. Deposu. Türkiye. Biz şuradan geldik.
Evet, evet. Var orada. Epey yer burada taş
Bunlar otel. Hepsi otel, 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 otel. Bak şu köşedeki ev çok güzel. Kartlar var, güzel, çöl bahçesi. Bayağı gayet güzel.
Vallahi çok sevdim ben burayı.
Taş firması, Ziraat yapıyor. Buradan sağa doğru gideceğiz.
Aa, şey, aile hekimliği bizim Bakırköy'deki.
Ee, sağlık ocağı. Buradan sağa doğru gideceğiz. Hep park yeşillik.
Çıkışa gidiyorum sağ.
Tepede beyaz badana, kahverengi ahşap.
Evet, sağ tarafta evler güzel. Ve biz buradan geldiydik herhalde tabii tabii buradan geldik, şimdi gidiyoruz. Karşı tarafta Ödemiş işte, karşıda Ödemiş.
Ya yedi sekiz kilometre. Ama burası esas bildiğim Aydınoğulları.
İşte öyleymiş. Kızcağıza Fatma Hanım'a takıldım. Trenler dedim. İşte böyle Ödemişler falan. Yani ikimiz de bir aynı memleket sayılırız dedi. Evet, biz dün şurada geldik, film çektik.
iki yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Kavşağa geçer geçmez de yayını kesebiliriz. Sağa dönüyoruz değil mi?
Evet, aynen. Zaten yazıyor Bozdağ diyor ya o tarafa.
Salihli yazıyor. Bozdağ Salihli. Evet. Yol, aa bak yol çok güzel ama. Yol.
Ama dağa tırmanacakmışız bin yüz metre.
Evet, kapatabilirsin yayını. Kapandı mı?